Hepinize merhaba arkadaşlar birlikte. Arkadaşlar bugün bir creepypasta hikayesi anlatacağım. Adı da Jeff the Killer. Hemen hikayeyi anlatmaya başlayayım. Bu arada bu hikayeyle ilgili 10.000'den fazla hikaye de var böyle. Yani Jeff'in hikayesine ilham alınmış 10.000 tane hikaye var bunun üzerinden. Neyse şimdi hikayeyi anlatmaya başlayayım. Jeff'in ailesi bu arada kağıda yazdım çünkü ezberimde yok. Jeff the Killer'ın hikayesi. Neyse hadi okumaya başlayayım. Jeff'in ailesi başka bir binaya taşınırlar. Ertesi gün Jeff'in ailesinin kapısının zilleri çalar. Gelen yan komşularıdır. Yan komşuları hem aileyi tebrik etmek hem de oğlunun doğum günü partisine davet etmektir. Jeff bu tarz davetlerden hoşlanmaz ve toplum içinde karışabilen bir tip değildir. Evet. Ertesi gün Jeff yine okullarına gitmek için otobüs durağında kardeşi Louie ile beklemeye başlar. Ve üç kişi çıkıverir ve bu üç kişinin Jeff'in kardeşinin cüzdanını almak ister. Jeff buna izin vermez ve sataşan çocukların elindeki bıçağı alıp onları uzaklaştırmıştır. Jeff bu şiddetten birazcık zevk almaya başlar. Ertesi gün Jeff'in evine polis gelir ve bıçaklı saldırı yüzünden Jeff'i götürmek ister ve Louie suçu üstlenir ve polis Louie'yi götürür. Evet. Jeff çok üzülmüştür. Her gün ağlar. İçini nefret ve öfke doldurmuştur. Ertesi gün Jeff'in annesi erken uyandırır ve yan komşularının doğum günü partisi için hazırlanmasını söyler. Jeff gitmek istemese bile Jeff'in annesi ısrar eder ve partiye giderler. Partide Jeff'e sataşan 3 çocuk da partiye gelmiştir. Jeff onlarla kavga etmeye başlar ve kavgada Jeff'in yüzü yanmıştır. Sanırsam bu üç çocuk Jeff'in üstüne kimyasal madde dökmüş ve ateşe vermişlerdir. Jeff apar topar hastaneye kaldırılır ve doktorlar iyileşeceğini bilmezler. Ama Jeff iyileşir. Jeff'in yüzündeki sargıları açarlar ve doktorlar şok olmuştur. Jeff'in suratı bembeyaz ve dudakları yırtılmıştır. Yırtılmış bir haldedir. Jeff bu görüntüsünü çok sever ve tatmin olmuştur. Jeff'in kardeşinin suçsuz olduğunu anlarlar ve polisler kameraya bakınca kavgayı 3 çocuk başlattığını görürler. Akşam olunca Jeff'in banyoda sesler, Jeff'in annesi, bu arada ben orayı okuyamadım pardon. Sonra akşam olunca Jeff'in annesi banyodan sesler geldiğini duyar ve banyoya gider. Jeff yerde oturmuştur ve her yer kan içindedir. Jeff annesine bakar ve der ki, güzel olmamış mıyım anne der. Jeff'in annesi koşar ve Jeff'in annesi Jeff'in babasını uyandırır.
Bir şeylerin ters gittiğini ve bir silah almasını söyler. Ve Jeff anne babasını öldürür ve doğruca kardeşinin uyuduğu odaya doğru gider. Ve Jeff kardeşinin ağzını kapatır ve sadece uyu der. Evet arkadaşlar, hikayemiz bu kadar da devrik cümleler olduysa özür dilerim. Okuyamadığım cümleler olduysa özür dilerim. Neyse arkadaşlar, bu creepypasta hikayesiyle başka creepypasta hikayesi okumamı istiyorsanız like atıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.